Yuvarlak göründüğüne bakmayın, düz dünya, kenarları boş dediler. Bugün bunu test etmeye çalışacağım. Bu arada haritanın ucuna doğru ilerlemeye çalışacağım. Dön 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 dön. Oo, Mistlands diye bir yere geldik lan. Aa, ilk defa yeni bir biyom gördüm oyunda. Evet, ufku gördük galiba. Ufuk çizgisi ve dünyanın sonu. Şu an merak ediyorum. Buradan sonra ne olacak? Düşeceğiz mi? Vallahi gidiyoruz. Aha da gemi gitti. Lan ne oluyor oğlum? Evet, en azından dünyanın sonuna gidince ne olduğunu öğrenmiş olduk. Biliyorsunuz biz her şeyimizi kaybetmiş, ekipmanlarını yitirmiş, dünyanın ucundan düşmüş bir insanız. Şimdi o yüzden toparlanmamız gerek. Merhaba sevgili dostlar. Gördüğünüz üzere hala oyun oynuyorum. Bugün Valheim Günlükleri'nin ikinci bölümüyle karşınızdayım. İlk bölümün özetinde de görmüş olduğunuz üzere birinci bölümde hedefimiz oyun dünyasının düz olup olmadığını öğrenmekti. Oyun dünyasının sonuna kadar gitmeye çalıştım. Mistlands ve Deep North isimli bölgeleri keşfettim. Bu keşiflerin ardından oyun dünyasının düz olduğunu öğrendim. Bu deney üzerimde taşıdığım eşyayı ve gemimi tamamen kaybetmemle sonuçlandı. Ayrıca Bonemass isimli düşmandan düşürdüğümüz Wishbone isimli gümüş bulmayı sağlayan eşyayı da kaybettim. Bu bölümde üç temel hedefimiz bulunuyor. bir. Kaybettiğimiz araç, gereç ve zırhları yeniden yapabilmek için malzeme toplamak. iki. Büyük gemi yapabilmek için demir cevheri bulmak. Ve üç. Bonemass'le kapışıp Wishbone adlı eşyayı tekrar almak. İlk hedefimi gerçekleştirebilmek için kolay erişebildiğim bakır ve kalay cevherlerine ihtiyacım var. Kara ormanda bulunan bakır yataklarına doğru ilerliyorum. Rastgele gördüğüm bakır yataklarını haritama işaretlediğim için cevher bulmak zor olmayacak. Cevher elde etmek dakikalar süren ve sık sık yaratıklar tarafından bölünen bir süreç. Akşama kadar durmadan, yorulmadan emek sarf ettikten sonra bir de emekçi düşmanı devlerle mücadele etmek zorunda kalıyoruz.
Ancak haklarını yemeyelim, devler tam da patron maşası sayılmazlar. Ve haklı mücadelemizi desteklemelerini sağlamak için maden yatağının üstünde bekliyor ve devin vurarak madeni çıkarmasını sağlıyoruz. Uzun ve yorucu bir çalışma gününün ardından topladığımız cevherleri işlemek üzere eve dönüyoruz. Tabii yolda da Allah ne verdiyse toplayarak gidiyoruz. Çünkü bildiğiniz üzere her şeyimizi kaybettik. Bir sonraki iş gününde ise tunç malzemeler yapabilmek için ihtiyacımız olan kalay cevherini topluyoruz. Taşıyabileceğimiz kadar kalay ve bakır cevheri topladıktan sonra bu iş gününün sonuna gelerek eve dönüyoruz. Evet, birinci bölümü geride bıraktık. İkinci hedefimiz neydi? Büyük gemi yapabilmek için demir cevheri bulmak. Büyük gemi inşa edebilmek için ihtiyacımız olan malzemeler demir çivi, geyik postu, kaliteli odun ve kadim kabuk. Demir cevheri bataklık bölgesinde bulunan yeraltı mezarlarından çıkarılabiliyor. Bataklık bölgesinde bir kulübem ve bu kulübeye giden bir portalım mevcut. Ancak bu bölgeden çıkaracağım madeni portalla taşıyamam. Bu nedenle önce ufak bir gemi yapıp madeni çıkardığım bölgede işleme yapabileceğim malzemeyi taşımam gerekli. Ufak gemi için ihtiyaç duyduğum malzemeler de aşağı yukarı aynı. Kaliteli odun, geyik postu ve tunç çiviler gerekli. Kaliteli odun çayır bölgesinde bolca bulunabilir. Aynı şekilde geyikler de bu bölgede bulunuyorlar. Hadi o zaman ava çıkalım. Geyikler kendilerine doğru hızlıca gelen bir avcı gördüklerinde kaçarlar. Bu nedenle geyikleri avlamak için sessizce yaklaşmak gerekli.
To be the Lord my strength, that teaches my hands to war and my fingers to fight.
Yeterince geyik avladıktan sonra şimdi de kaliteli odun keselim. Malzemelerimizi topladık, gemimizi inşa ettik, yanımıza da biraz yolluk aldık ve artık yola çıkma vakti geldi. Buradan bataklık bölgesindeki üssümüze gideceğiz, kulübemize ve oradan da demir toplamaya başlayacağız. Şu an izlediğiniz gemi yolculuğu tam yirmi dakika sürdü. Yani bataklıktaki üssüme ulaşmam tam yirmi dakikalık ızdırap dolu bir gemi yolculuğuyla gerçekleşti. Eğer siz bu ızdırabın küçük bir parçasını çekmek istemiyorsanız bir dakika ileriye sardırabilirsiniz.
Evet, uzun yolculuğumuzun ardından bataklık bölgesine ve bataklıktaki evimize ulaştık. Gördüğünüz üzere küçük mütevazi bir kulübemiz var burada, ancak iş görüyor. Şimdi yapacağımız iş çok basit. Burada bir ocak kuracağız. Ocakta elde ettiğimiz külçeleri çivilere çevireceğiz ve bu çivileri alıp ana merkezimizde, ana evimizde gemiye ekleyeceğiz. Böylece geri dönmemize gerek kalmayacak. Uzun yolculuğu çekmemize gerek kalmayacak. Çünkü çiviler portaldan geçebiliyor. Büyük gemiyi yapmak için malzemelerimizi topladık. Şimdi gemimizi yaparak ikinci görevimizin sonuna geleceğiz.
Ve nihayet Bonemass'le olan kapışmamıza geldik. Ekipmanlarımız hazır, biz hazırız ve bakalım müsabakanın sonucu ne olacak? Bonemass'in sunağına kemikleri yerleştirerek Bonemass'i çağırıyoruz.
sekiz dakika kadar süren bir mücadeleden sonra Bonemass bize geliyor. Bonemass'in üzerinde bulunan lades kemiği eşyası bizim için hayati öneme sahip çünkü gizli eşyaları ve gümüş madenlerini bulmamızı sağlıyor. Sevgili dostlar, bu videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz paylaşmanızı, beğenmediyseniz de neleri eksik yaptığımı, neleri beğenmediğinizi paylaşmanızı rica ediyorum. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.